Selamlar efendim, günaydınlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yama notlarımız paylaşıldı. 5.6 yamasına gelecek olan bannerlerde hangi 4 yıldızlar var? Silah banner'ı nasıl? Birazcık bunlara göz atalım, yorumlayalım. Hemen bir göz atıyoruz, aşağı doğru kaydırıyoruz. 5.6 yaması bu çarşamba günü sabah vakti oyuna eklenmiş olacak ve buradaki bannerlar 27 Mayıs'a kadar durmaya devam edecek. 4 yıldızlı olarak yeni karakterimiz 4 yıldızlı Ifa, Ororon ve Layla bulunacak burada Escoffier ve Navia'nın yanında. Inazuma banner'ı ikinci fazda bulunacak. Eğer Inazuma nostaljik dileği bekliyorsanız ikinci fazı beklemek zorundasınız. Ha 4 yıldızlı karakter olarak bakacak olursak burada sadece Layla'yı Escoffier ile beraber kullanabiliyoruz. Ancak Ororon ve Layla yine kimi durumlarda Navia'nın takımlarında tercih edilebiliyor. Ifa burada kimseyle <laughs> beraber oynanamıyor ama maalesef ki. Belki diğer 4 yıldızlardan Ororon ile beraber oynanabilir. Şimdi silah banner'ına baktığımız zaman hani burada mızrağımız alanda duran karakteri destekleyebilen bir mızrak olduğu için, saldırı bonusu verebildiği için bir destek silahı olduğundan güzel. Navia'nın baltası neredeyse tüm karakterlere gidebilen bir balta olduğu için bu da oldukça avantajlı. Hani bu yüzden silah banner'ı basmaya değer mi? Evet, fena değil. Göçebenin Not kitabı çok değerli bir 4 yıldız silah. Çoğu karakterin en iyi tercihi. Hani burada kılıca baktığımız zaman rıhtım kılıcı, can üzerinden güçlenen Furina, Nilou gibi karakterlerde güzel gidiyor. Mızrak yine fena değil. Hani Xiao'da kullanabilme şansınız olabilir. İyileştirilen karakterlerde atak ve aynı zamanda tüm elementlerden hasar bonusu kazandırıyor mızrak. O açıdan kullanabilirsiniz. Şu şekilde de göstermiş olayım niteliklerini. Burada çift eli kılıç hiç iyi değil. Bunu tek Dehya kullanabiliyor. O da hani filizlenme reaksiyonu oynarsanız kullanabiliyorsunuz. Alt niteliğinden can veriyor ve size element ustalığı kazandırıyor pasif olaraktan. Burada yay fena değil yine. Çaskada kullanmak isterseniz oldukça güzel bir yay. Yine size hem atak bonusu hem de tüm elementlerden hasar bonusu kazandırabiliyor. Tabii Fischl gibi ata oynayan karakterlerde de kullanabilmeniz mümkün. Hani değerlendirebileceğiniz silahlar fena değil. Ama özellikle dediğim gibi Göçebe'nin nota kitabı çok fazla ön plana çıkıyor burada. Ya yine denenebilir. Şimdi geçelim o zaman sonraki kısma. Ana etkinliğimiz 2 gün sonra gelecek. Yeni yama geldikten sonra diyeyim daha doğrusu. Öğlen saat 12'de başlayacak 9 Mayıs'ta ve 26 Mayıs'a kadar ana etkinlik devam edecek. Yani banner gitmeden hemen önce bu bitmiş olacak. Yani kazanmış olduğumuz yay zaten can kazandıran bir yay olduğu için sadece Sigewinne, Yelan gibi karakterlerde oluyor. Dahliye duyurulursa su karakteri olduğu için belki bir ihtimal okçu olarak duyurulursa kullanabilir, ilerleyen zamanlarda belli olmaz. Şimdi bunun katılım şartları olarak da macera rütbesinin 20 veya üzeri olması lazım. Hükümdar görevi olarak da Ejder ve Özgürlük Şarkısı görevini bitirmiş olmanız gerekiyor ve Fontaine'deki herhangi bir heykelin, statünün ışınlayıcısını açmış olmanız lazım. 19 Mayıs'ta bir sonraki etkinlik çok geç geliyor. 12 öğlen saat 12'de yine bir adet çarpışma etkinliğimiz gelecek. Bu daha çok hani Clash of Clans'a benzeyen bir etkinlik. Birimleri koy, üssü alt etmeye çalış şeklinde diye. Burada yine Ejder ve Özgürlük Şarkısı görevini yapmış olmanız yeterli. Macera rütbesi 20 veya üzeri istiyor. Escoffier'in sınırlı süreli ekstra ödülü olan hikaye görevi olacak. Hani burada eğer kısa bir süre içerisinde banner gitmeden önce görevi yaparsanız ekstradan 60 köken taşı ve karakterin 60 level'e kadar olan malzemeleri miydi?
Belirli bir seviyeye kadar olan malzemelerin size ödül veriyordu. O yüzden yapmanızda fayda olabilir. Başlar başlamaz. Macera rütbesi 40 veya üzeri istiyor. Aynı zamanda hükümdar görevlerinden Fontaine kısmında Masquerade of the Guilty kısmını bitirmiş olmanız gerekiyor. Ya, bölüm 4 Act 5'te istediği için birazcık fazla şey yapmanızı istiyor açıkçası. Bu haberiniz olsun. Fontaine'i bayağı bir ilerletmiş olmanız gerekiyor. Kart etkinliği var. Geç. Bu klasik zaten her yamada olan şey ve başka bir şey şu anda yok. Evet. Bu kadar mı? Cidden bu kadar. Önümüzdeki yamada ancak biliyorsunuz ki yeni bir hikaye görevimiz olacak ki bu oldukça fazla göze çarpan önemli bir hikaye görevi kendisi. Hemen şuradan bakalım. Bunu zaten yayında ben oynayacağım. Yanılgı. Tabii bunu ben akşam saatlerinde oynarım diye düşünüyorum. Hani sabah vakti yayın aç, Escoffier'i çıkar, orada karakteri dene. Rehberini öğlen vakti aç, akşam vakti de hikayeyi oyna. Bakalım neler olmuş, neler bitmiş şeklinde diye. En çok bu Mondstadt hikayesi benim ilgimi çekiyor. Neler dönüp bitecek diye. Bunu tek günde oynayıp bitiririz diye düşünüyorum. Çarşamba günü akşamı Kick'te görüşmek üzere. Sabah vakti Escoffier için görüşmek üzere diyelim efendim o zaman. Yani benim şimdilik diyeceklerim bunlar diyecektim, pardon. Görevi açma koşulu olarak da şunu söylemişler. 5.6 sürüm güncellemesinden sonra ve 6.0 güncellemesinden önce macera rütbesi 28'e ulaşan ve hükümdar görevi yeni bir yıldız yaklaşıyor tamamlayan gezginler buradaki yanılgıyı hızlı bir şekilde açabilirler. Hani spoiler yemek istemiyorsanız şu üstte görmüş olduğunuz görevleri tamamlayabilirsiniz. Hani olayı kaçırmamanız adına. Genel olarak bunlar söylenmiş. Etkinliklerin tüm tarihleri zaten burada yazılı. Yani yama içerik olaraktan gerçekten hani etkinlik ve ödül açısından çok boş, banner olarak çok iyi, hikaye olarak da tatmin edebilir diye ümit ediyorum. Artık bekleyip göreceğiz. Umarım tatmin eder. Umarım güzel içerikleri vardır. Boşu boşuna beklemeyiz. O zaman efendim hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz yamanın içeriklerini nasıl buldunuz? Burada karakterleri almayı planlıyor musunuz? En çok beklediğiniz şey ne? Bannerlar mı yoksa hikaye mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.